Bugün kardeşim, benim kardeşim Blackpink üyelerini puanlıyor.
Biliyorum.
Hadi hemencik geçelim. Evet, geçelim.
Bu Jennie.
Jennie. Jennie.
Onda Jennie. Jennie. Onda 10. Geç.
Peki bu? Rose.
Bu ne? Rose de iyi de. İyi de. Bilmem ki ne ya.
Hadi ya.
Her seçenek olabilir. Onda 8.
Evet. Bakın bu onun bias'ı. Yani kısacası bias'ı. Kaç veriyorsun?
Onda artı 10.000.
Evet. Böyle bir cevap aldık. Çok ters. Ve bu da benim idolüm. Çok seviyorum kendisini yani. Canımın içi. Canımın içi yani.
Onda 0.
Feyza ya.
Ya tamam, onda 9. Onda 9. Oldu mu?
Evet, oldu.
Onda 9. Hadi görüşürüz.
Bir puan nereden kırdın ya? Her neyse, bu arada K-pop'u biliyor.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Söylemeyi unuttum. Hepinizi öpüyorum. Abone olup like etmeyi unutmayın.
Bye.
Bye bye.